Sevgili lojistik severler merhaba. Bugünkü lojistik saatimizde konuğumuz Sayın Eşref Özdemir. Eşref Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep Bey, teşekkür ediyorum.
Genç bir meslektaşımızı burada görmek, burada ağırlamak bizi onurlandırdı. Biz kısaca seni tanımak ve sonra da sorumuza geçmek isteriz. Eşref Özdemir kimdir?
Ee, Eşref Özdemir, aslen Ağrılıyım, İstanbul'da yaşıyorum. Çok uzun yıllardan beridir babadan kalma e, dış ticarete hevesimiz sonrasında okulla taçlandırdıktan sonra dış ticaret, lojistik gibi e, işlerin içine girdik. Önce dış ticaret, sonra lojistik derken yanına e, yan birkaç tane daha kuruluşu ekleyerek şu anda uluslararası lojistik faaliyetin yönetim kurulu başkanlığını yapan, aynı zamanda grup bünyesinde de hizmet sektörü grup başkanlığını yapan birisidir.
Harikasınız. Eşref Bey biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılı lojistikçiler için yoğun, iyi bir yıl oldu.
Bayağı.
Para kazandıkları güzel bir yıl oldu. E, bu sene sektöre inanılmaz oyuncular katıldı.
Evet.
E, katılmaya devam ediyor. E, belki de Türkiye'de e, bugüne kadar hiç olmadığı kadar startup projeleri gerçekleşti. Hiç olmadığı kadar lojistik dijitalleşti. Gençler hiç olmadığı kadar sektöre önem verdiler, sektöre atıldılar. E, düne kadar e, lojistik gençleri şunu soruyorlardı. Ya biz ne olacağız şimdi? Acaba bu kadar lojistikçi oldu. Bu sene bunların hepsi tersine döndü. iki bin yirmi bir yılı, aslında iki bin yirmi de kötü değildi biliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılı pastanın en kaymaklı tarafı oldu.
Evet.
Ben iki bin yirmi bir yılını e, bir de sizin gözünüzden, çünkü e, dış ticaretle alakalı Türkiye'de bazı yapılanmaya, yapılmayanları, yapılamayanları e, genç yaşınıza rağmen, genç bir şirket olmanıza rağmen yapmaya başladınız. Bir on beş dakikalık süre içerisinde e, iki bin yirmi bir yılını değerlendirmenizi istiyorum. E, lojistik saati ocağın sonuna kadar devam edecek. iki bin yirmi bir yılı e, değerlendirmelerini siz gibi sektör öncülerinden almayı arzu ediyoruz. Güzel bir arşiv oluşturma adına. iki bin yirmi bir yılını bir değerlendirirseniz.
Valla, e, şöyle söyleyeyim, aslına bakarsanız dediğiniz gibi iki bin yirmi yılı da lojistik şirketler açısından oldukça verimli, e, birçok ekstra yatırımlarla geçen bir yıl olmuştu. Tabii iki bin yirmi bir yılının başlarında birazcık daha navlun krizleri ve benzeri krizler, e, konteyner krizleri gibi şeyler aslında bir tık lojistikçileri endişelendirse de, e, dolar kurlarından ve benzeri şeylerden kaynaklı dış ticaret hacimlerinin artması, e, bu vesileyle de e, lojistik sektörünün de aslına bakarsanız biraz daha, e, hacimlenmesine vesile oldu. E, tabii burada en önemli etkenlerden bir tanesi aslına bakarsanız ihracatçılarımız. Yani, e, lojistik olarak ben şuna inanıyorum açıkçası. iki bin yirmi bir yılı bizim için bir toplanma yılı. Aslında sektörsel anlamda bir bütünlük yılı olduğunu da inanıyorum.
E, gerek armatörler, gerek forwarderlar, gerek lojistik firmalar, depolar, ihracatçılar aslında biz çok büyük bir pastanın paydaşlarıyız. Yani, e, lojistik büyük bir sektör ancak ihracatçılarla, üreticilerle birleştiği zaman, gümrükçülerle birleştiği zaman aynı şekilde onlar da. E, tabii buraya baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılının başlarında navlunlardan kaynaklı olarak ihracatçılarımızın birazcık, e, tabiri caizse beli büküldü. Ancak sonrasında dolar kuru ve benzeri şeylerden kaynaklı, e, hacimler arttı. E, biz de burada bu anlamda sektör olarak, özellikle biz kendimiz de firma olarak en iyi yapmamız gereken şeylerden bir tanesi teknolojiye yatırımdı aslına bakarsanız. Bu yıl içerisinde de birçok firma aslına bakarsanız bunu yaptı. Çünkü lojistikte biz teknolojiye çok önem veriyoruz ve aslına bakarsanız en önemli bizim dikkat ettiğimiz noktalardan bir tanesi de bu. E, çünkü çok aslına bakarsanız çok yorucu bir süreç, lojistik süreçler. Özellikle uluslararası lojistikte. E, düşünün, Türkiye'den bir ürünü dünyanın herhangi bir ülkesine yolluyorsunuz ve bu süre içerisinde çok fazla gerçek ve tüzel kişiyle aslında geniş bir operasyon yapılıyor. Ve bu süreçte de teknoloji ne kadar iyi olursa aslında lojistik faaliyetlerde o kadar sorunsuz ve hızlı gerçekleşiyor. E, bu da aslına bakarsanız lojistik firmalarda tamamıyla bir maliyet analizi oluşturuyor. iki bin yirmi bir yılı içerisinde, e, tabii en aslına bakarsanız karayolu taşımacılığında bazı belli başlı sıkıntılar yaşandı. İşte bu tır fiyatlarının, çekici ve trailer fiyatlarının yükselmesi, e, yakıt fiyatlarının, akaryakıt fiyatlarının yükselmesi, e, sektörde ister istemez maliyetlerin ciddi oranda artmasına ve bu vesileyle de, e, ihracatçılar üzerinde ciddi bir navlun artışına sebep oldu aslına bakarsanız. Özellikle deniz yolunda da, e, konteyner krizlerinin gerçekleşmesi ve bu konteyner krizlerinden doğan özellikle, e, bizim gibi sektördeki insanların zora sokan konteynere verilen teminatlar ve benzeri şeyler, e, sektörde aslına bakarsanız dönen nakit akışını bir tık daha yavaşlattı. E, bu vesileyle de aslında birçok lojistik firmada büyümek istemesine rağmen büyümesi bir tık daha, e, yavaşladı. E, bu anlamda geçen seneye göre ben kıyasla baktığım zaman en önemli aslına bakarsanız lojistikteki olumlu yöndeki artışı ben ihracatçılarda görüyorum. Çünkü geçtiğimiz seneye kadar tabiri caizse kara düzende, e, ilerleyen ihracatçı çok fazlaydı. Ancak bu sene itibariyle birçoğu artık dijitalleşti. Artık birçok firma, e, C R M programlar kullanıyor, E R P yazılımlar kullanıyor, depo yönetim yazılımları kullanıyor. Aslına bakarsanız bu, e, biz lojistikçilerin de işlerini ciddi anlamda kolaylaştırıyor, hızlandırıyor ve bir ürün üzerindeki lojistik maliyetleri aslında minimalize ediyor. E, hal durum böyle olunca da operasyonların verimli olması kaçınılmaz oluyor tabii ki de. Ve bu anlamda biz de aslına bakarsanız aynı kapasiteyle tamamıyla çalıştığımız paydaşlarımızın da teknolojiyi bünyesine almasıyla, e, aynı kapasiteyle yaklaşık yüzde on, yüzde on beşlik bir verim artışı yakaladık.
E, burada en önemli şeylerden bir tanesi dediğim gibi iki bin yirmi bir yılı içerisinde çok fazla, e, hareketliliğin olması, lojistikçilerin dediğiniz gibi, e, bu hacimden kaynaklı olarak bir tık daha fazla para kazanması. iki bin yirmi iki yılı içerisinde daha güzel yatırımlarla ben açıkçası bu işin döneceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye, e, özellikle de lojistik sektörü krizlerde biraz daha, e, fazla yatırım alan bir sektördür. iki bin yirmi bir yılı içerisinde çok fazla yeni lojistik firma, bizim gibi genç firma bünyeye katıldı. Aynı zamanda yurt dışından yeni startuplar var, e, bunun yatırımcıları var ve benzeri. Bu şekilde yatırımın olması tabii piyasaya bir para akışı sağladı bu yönde, olumlu bir yönde. Ancak iki bin yirmi iki yılı içerisinde özellikle firmaların da bu yıl içerisindeki kar paylarının artmasıyla hem sektör anlamında çalışılan personele bir iyileştirme yapılacağına ben inanıyorum. Ki biz kendi bünyemizde bunu yaptık. Aynı zamanda da iki bin yirmi iki yılı içerisinde iş geliştirme, depo yönetimleri, lojistik yönetimleri gibi konulara çok daha fazla yatırım yapılabileceğine açıkçası inanıyoruz ve canı gönülden de istiyoruz. Çünkü çalıştığımız paydaşlarımızın da aslına bakarsanız bizim kafa yapımızda olması bizim için çok önemli bir etken. Çünkü lojistik bir akıştır. Bizim hocamızın söylediği gibi okuduğum zamanlarda, e, lojistik bir akıştır ve bu akışta eğer bozulursa domino taşları gibi bir domino etkisi yaratıyor ve süreç ondan sonrasında bozuluyor. iki bin yirmi bir yılının başlarında ben öyle bir korku yaşadım açıkçası. Dedim ki ya konteyner krizi var, nereye gidiyoruz? Hani, e, ne olacak? E, çünkü bir anda böyle bir gelmiyor, müşteriye yok diyorsun. üç ay öncesinde taşıdığın fiyatla şu anki fiyat arasında dağlar var. E, ihracatçı panik yapıyor. İhracatçı da lojistik maliyetleri yükseldiği için aynı şekilde karşı tarafa, e, sağlıklı bir fiyat veremiyor ve bundan kaynaklı satış kaybı yaşayan, potansiyel satışları gerçekleşmeyen, e, ihracatçılarımız da ne yazık ki oldu. E, tabii bu anlamda biz elimizden geldiğince sektör olarak ihracatçının yanında olduğumuza inanıyorum ve bunu da duyduk, gördük, kendimiz de yaşadık. Biz elimizden geldiğince ihracatçılarımıza nasıl destek olduysak yine destek olmaya devam edeceğiz. Devletin de tabii iki bin yirmi bir yılı içerisinde almış olduğu, e, kararlar, destekler, teşvikler de aslına bakarsanız ihracatçıların ve dolaylı yoldan lojistikçilerin ben önünü açtığını düşünüyorum. Geçtiğimiz senelerde olmayıp da bu sene olan, e, belli başlı teşvikler oldu lojistik sektörüne. E, trailer alımlarında ve benzeri şartlarda. Bunlar birazcık daha sektörü aslına bakarsanız değerli hale getirdi. Ki ben bütün platformlarda da söylüyorum, son iki üç yıl içerisinde sektörümüz ciddi anlamda değerleniyor, değerlenmeye de devam ediyor. Aslına bakarsanız hak ettiği ilgiyi görmeye başlıyor. Çünkü bugün siz de çok çok iyi biliyorsunuz ki bir ürünün üretim maliyetlerinin yaklaşık yüzde kırk kırk beşini lojistik maliyetler oluşturuyor. Ve böyle büyük bir sektörde de aslına bakarsanız, e, hem teknolojiyi kullanması gerekiyor hem de çok iyi bir süreç yönetiminin olması gerektiğine inanıyoruz. Bazen, e, sektör anlamında panik yapabiliyoruz. Çünkü düzensiz ihracatlar oluyor. Düzensiz ihracat dediğimizde, e, normalde hiç gidilmeyen bir yere bir anda ülkemizde, e, bir patlama gerçekleşebiliyor o bölgelere yapılan ihracatlarla alakalı. O zaman da biz sektörde tabii nasıl bir tepki çekiyor? E, bir anda arabaların boşa çıkması, o bölgeye giden hat var mı yok mu? O hat, çünkü hepimiz belli başlı hesap ve kitaplar yapıyoruz. İşte o bölgeye şu kadar, e, sevkiyat olur ve benzeri şeklinde. Bazen böyle planlarımız, e, şaşabiliyor. Ama dediğim gibi önemli olan bizim de sektör olarak bu işin üstesinden gelmemiz, devletle, yine sektörümüzün, e, bünyesinde barındırmış olduğu derneklerimizle, S T K'larımızla, kuruluşlarımızla iki bin yirmi bir yılındaki karlılığımızı, e, tamamıyla daha da arttırma adına iki bin yirmi iki yılına çok güzel bir yatırım yapıp hem iki bin yirmi bir yılını bu şekilde güzel geçirmişken yirmi ikiye sektör anlamında çok çok daha iyi bir şekilde gireceğimize inanıyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum. Harikasınız. Biliyorsunuz genç nesil, genç nüfusla birlikte biz sektörde dijitalleştik aslında.
Evet.
Dijitalleşme bizim bazı agresif yapılarımızın, ülkemizin yapısına bakıldığında işte e-ticaret adı altında aslında sayacak olursak beş tane altı tane büyük firmamız var ki bu kadar bile değil. Yurt dışından büyük hedefler, büyük yatırımlar var mı? Var. Alibaba gibi, Amazon gibi vesaire.
Var.
Fakat bunlar e, Türkiye'de çok da başarılı e, olamadılar ya da istedikleri başarıyı sağlayamadılar. Bu şunu gösteriyor açıkçası.
Evet.
E, Türkiye'de parayla e, ben her işi yaparım kısmı biraz e, nacar kalıyor, boşta kalıyor. Yani paranın olması bu sektörde çok bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Paranın yanında deneyimi ve deneyimli insanları, genç nüfusu, genç beyinleri de barındırıp, bulundurup e, ciddi anlamda üretimi ve ürettiklerini pazarlamayı ortaya koyuyor ki tedarik zincirinin içerisindeki lojistik halkası sadece aslında ürünü A noktasından B noktasına götürme anlamına da gelmiyor biliyorsunuz. Hani lojistik yüzde kırk, yüzde kırk beş dediğinizde aslında büyük bir rakam ama dönüp geriye baktığınızda iç lojistiği, tersine lojistiği de bunların içerisine kattığınızda evet dediğiniz rakamlar çok rahat bir ürünün buralarına çok rahat gelebiliyor.
Evet. Buluyor.
Böyle birkaç dakikada e, hiç değinmediğiniz ama işinizin içinde olan uçak kargoya da değinmenizi rica ediyorum. Sonrasında birlikte toparlayalım. Çünkü uçak kargo e, her ne kadar da olsa e, aslında bu sektörde bakıldığında fayda maliyet kısmında pastanın büyük bir yerini e, alan bir bölüm ve e, orada hala bir tekelleşme olduğunu düşünüyorum ben. Yani oraya bir yatırım e, tekelleşme kısmında gittiğini düşünüyorum. Ne olur kelimem e, izleyiciler tarafından yanlış anlaşılmasın. Yani bugün herkes on tane, yirmi tane, otuz tane tır alabiliyor ki e, bir tır e, işte trailer çekicisi ve dorsesi dediğinizde iki milyondan bahsediyor. Yani bugün büyük şirketlere baktığınızda yüzlerce, binlerce tırları, konteynerları var.
Evet.
E, ama ya bir uçağın maliyeti bu kadar değil. Ama bakıldığında orada inanılmaz bir tekelcilik varmış gibi. Kısadan buraya da değinmenizi rica ediyorum.
Tabii ki de. E, hava kargo ülkemizde e, gerek konum itibariyle gerek de şu anki e, yapı itibariyle aslına bakarsanız çok güzel bir konumda. Ki son iki yıl içerisinde özellikle pandemiyle birlikte hava kargoda biz sektör olarak çok ciddi bir genişleme kat ettik. Tabii sektörün öncüsü e, belli başlı firmalar var hava kargoda, hepimizin de bildiği gibi. E, bu firmaların zamanında benim de tamamıyla destekçisi olduğum, çok doğru yapmış olduğu hamleler, başta mesela Türk İş Kargo'nun e, pandemi zamanında uçakları hemen kargo uçaklarına çevirmesi ve bu şekilde sevkiyatlarını arttırması gibi hamleler aslına bakarsanız sektörün de gerçekten ihtiyaç duyduğu ve yerinde olan hamleler olduğunu ben düşünüyorum. E, hava kargo her zaman için aslına bakarsanız her ihracatçının ve ithalatçının kullanmış olduğu ve hız anlamında da e, çok başarılı olan bir sistem. Ancak hava kargoda bizim tek sistemimiz birazcık navlun fiyatlarının ciddi oranda yüksek kalması. Bu ihracatçıyı ciddi anlamda zora sokuyor. E, ancak bugün baktığımız zaman aslına bakarsanız hava kargoda e, kurulum maliyetleri, yani bir hava kargo anlamında hadi biz bir hava kargo yapalım dediğimizde çok ciddi maliyetler doğuyor. Yani bir tır gibi hadi iki milyon T L verelim bir tır alalım ve <laughs> taşımaya başlayalım. Maalesef mümkün olmuyor. E, bunun sebebi ise dünyanın hani I A T A tarafından mesela açıklanan en büyük verilerine sahip firmalar çok ciddi hacimde firmalar ve e, aslına bakarsanız küçük çaplı herkesin de bildiği gibi üç beş tane firma var. Yani üç uçağı, dört uçağı, beş uçağı olan ve benzeri e, böyle küçük küçük bu işleri yapan. Ancak onlarda da hani temel sıkıntı şu, rakipler çok çok fazla büyük ve e, ki bugün mesela en kısa örneği Türk Hava Yolları'ndan bahsedecek olursak Türkiye'nin bayrak taşıyıcı havayolu firması, uçmadığı destinasyon yok neredeyse. Doğal olarak şimdi şöyle düşünün, benim bir tane uçak alıp hava kargoya girmem e, Türk Hava Yolları'yla asla rekabet edemeyeceğim bir durum. Öyle olduğu için genelde bizim lojistik firmalar e, daha çok deniz yolu ve karayolu taşımasında ağırlık. Hava yolunda da tabii benim en büyük temennim ve beklentim hacime oranla e, bu kargo fiyatlarının bir tık daha aşağı düştüğü takdirde hava kargonun ben çok çok daha ciddi oranda artacağına inanıyorum ve e, benim naçizane kendi araştırmalarım ve düşüncem noktasında da kendi şahsi fikrimi söyleyecek olursam hava kargo bugün lojistik alanında e, aslına bakarsanız en e, teknolojinin işlediği ve bir nevi sorunsuz, sistematik bir şekilde işleyiş yapan nadir e, departmanlardan bir tanesi aslına bakarsanız. Yani havayolu operasyonu çok riskli ancak e, bir o kadar da sistematik işleyen, sorunsuz işleyen, çok nadir sorunlar çıkar genelde. Bir karayolu gibi değildir. Karayolundaki küçücük bir kaza bile bizim operasyonumuzu etkilerken havayolunda bu biraz daha zayıf. Ve ben havayolunun iki bin yirmi ikide özellikle bu son iki yılı gördüğümüz zaman önümüzdeki üç yıl içerisinde çok çok daha değerleneceğini, şu anki firmaların yatırımlarını arttıracağını ve e, yeni melek yatırımcıların özellikle hava lojistiğine e, yeni bir bakış açısı getirerek gireceklerini ümit ediyorum açıkçası.
Eşref Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son sözlerinizle birlikte programımızı kapatalım.
E, valla öncelikle bize e, bu şekilde burada bir konuşma fırsatı verildiği için çok teşekkür ediyoruz sizlere de. E, çok değerli, sektörün için çok önemli e, olan bir televizyon. E, bu sektörde de önemli olan genç insanların sektöre girmesi. Ben buna çok inanıyorum. Kendi bir genç e, girişimci olarak. Dış ticarette de, lojistikte de artık genç yeni bakış açılarının ve sektörden e, okumuş insanların gelmesine ben çok önem veriyorum. Bu anlamda da izleyicilerimizden de e, bu sektörü okumak isteyen herkese de tavsiyelerimizi de e, etmiş olalım. Aynı zamanda da inşallah sektör olarak da, ülke olarak da e, çok güzel bir yerlere geliriz diyor. Sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Loji T V izleyicileri, yeni bir lojistik saatinde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Lütfen kendinize dikkat edin diyoruz. Hoşça kalın.